Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte minyatür kış yani kar kızağı yapacağız. Neden? Çünkü önümüzde kar yani hava durumundan baktık, kar varmış yani. Hem de üst üste. Ben çok mutlu oldum yani bunun için. Onun için bir kar kızağı yapmayı tercih ettim. Bu adamımıza yapacağız. Tam. Şimdi burada bunları keseceğiz arkadaşlar şuradan. Şuradan çizgileri önceden yaptık. Şöyle çok kolay yapacağız ama inşallah olur tabii, güzel olur. Şimdi bunu keseceğiz. Hop. Hop. Yok artık. Şimdi şöyle keseceğiz. Şimdi şunları evet, bir tanesini kestik. Bu da zormuş bayağı arkadaşlar. Sıkılmıyor.
Sen ters tutmuyor musun onu? Ters tutuyorsun onu.
He, ters tutuyormuşum arkadaşlar. <laughs> Böyle daha zor bence. Tersi daha iyi.
Dibine geç. Senin kuvvetin yok.
Şöyle daha iyi kesiliyor arkadaşlar. Böyle.
Uçtu.
Ben siz babamızdan yardım alın. Ben elim gitti şu an. Kızardı yani. Şimdi şunu keseceğiz şuradan. Çok zor olacağını düşünüyorum.
Dikkat et ha. Yamuk yamuk kesme.
Tamam. Oradan da karışıyor. Arkadaşlar yani bence ben bu çıkıntıyı babamı kestireyim. Bir de bunu testereyle yapacağım. Burayı şu zor yeri öyle keseceğiz. Yani böyle kesmiş olacağız. O zaman hadi başlayalım. Dediğim gibi kızağımıza devam ediyoruz. Şunu dümdüz böyle yani hiç küçük bir şey yapmadan yapıştırmaya çalışacağız. Böyle bir şey kalın olsun yani diye. Şimdi bunu sıcak silikonla halletmeye çalışacağız. Şuraya sürmeyi ben tercih ediyorum. Elim yanmasını istemiyorum. Şöyle.
Şöyle tam düz bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, adamım da size merhaba diyor. Şimdi bunun aynısını bunun gibi yapıştıracağız. İki kat yapıyoruz ki daha güçlü olsun diye. Bunu tekrar bunu koyacağız. İkten yapıyoruz. Şimdi bunu diş macunu gibi sıkacağım. Hop hop. Elim yandı. Hop. Böyle köşe köşe yapıyorum ve çok değişik olan filmlerde diş macunu öyle sürüyorlar ya. Evet arkadaşlar, burada bunu babam yapıştırdı. Şimdi bunu biz buraya yapıştıracağız, adamın oturacağı kısmı. Bir de ayaklarını atacak kısmını da şuraya ne yapacağız? Şöyle yapıştıracağım. Şöyle yapıştırayım sıcak silikonla. Hop. Evet. Şimdi bunu şöyle gelip yapıştırdım arkadaşlar böyle. Heh. Oldu evet. Şimdi oldu evet arkadaşlar. Daha bitmedi ama şu an bile süper ya. Aşık oldum. Adam gelecek burada merhaba diyerek kardan hop gidecek. Bu da çok tehlikeli bir şey ama he. Böyle eve falan çarpma da yani. Tehlikeli iş yani bu. Hoppala! Evet arkadaşlar, bunu buraya yapıştıracağız. Şuradan kalem işaretleri var. Şöyle yapıştıracağız. Şöyle pat. Şimdi sıcak silikonumuzu arıyoruz. Kaç kez dedim acaba sıcak silikon arıyoruz diye. Şimdi bunu hop hop hop. Mesela bunu hop hop hop. Hop. Dişim vardı. Şimdi bunu böyle yapıştırmak kaldı. Düz olduğumu kontrol ediyorum. Olmamış şöyle. Şimdi oldu evet. Azıcık daha da bakıyorum. Düz olsun ki muhteşem olsun. Sıcak silikon da yan donuyor, böyle kalıyor. Ama bir 5 dakika bekleyince zaten %100 kurumuş oluyor. Şöyle bekliyoruz.
Bir de buna bak TV. Hey, bir de buna bak, bir de buna bak, bir de buna bak TV. Hey, bir de buna bak. Arkadaşlar pardon, benim ışkırık tuttu ama geçmiyor. İmkansız. Dışarıdan da domates ve patlıcan diyorlar. İşte tatam. İşte burada. Böyle. Şimdi bunu kaydırma zamanı geldi. Hadi kayalım. Hop. Burada güzel bir kar yolumuz var. Hop. Burada da küçük tanecik karlarımız var. Hoppala. Bir de ters şey yapalım. Hoppala. Pardon arkadaşlar, ışkırık tuttu, geçmiyor bildiğin. Bu bizim dağımız. Böyle muhteşem bir şey oldu. Bir de çok kısa oldu ve çok muhteşem oldu. Burada kol tutmaları var. İp var. O zaman videomun sonuna geliyorum. Bir de bir tane yani bir tane ev yapıyoruz. Çok emek verdik. Onu izlerseniz çok mutlu olurum. Evet. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz ve bye bye.